Herkese merhaba. Emanet az sonra Kanal yedi'de.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin yeni bölüm kamera arkası set görüntülerinden, Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan özel görüntülerden hazırladığımız yeni videolarımızı, yeni paylaşımlarımızı sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Başarılı oyuncularımızın en muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden, en güzel paylaşımlarından hazırladığım yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.